Sende para var mı?
Var tabii Topaç'ım. Babam bir tomar para verdi ya. Ne yapacağım bakayım sen parayı?
Acıktım ben.
Otele gidelim hele bir, orada doyurur karnını Suna teyzen.
Bu ne Suna teyze?
Köprü o.
Çok büyük burası. Nasıl bulacaklar beni?
Nasıl bulacaklar? Ay dur telefon. Efendim.
Annem mi o?
Söyle hele komşum.
Söyle, küstüm ben ona. Konuşmayacağım kişiyle.
Yok yok evde değilim, dışarıdayım. Söyle sen. Ne? Nasıl olmuş?
Tamam tamam küsmedim. Söyle akşam çabuk gelsinler ama.
Vermişler mi? Ay yazık. Tamam tamam komşu. Hadi görüşürüz.
Ne dedi annem? Gelecekler mi hemen?